Merhaba arkadaşlar, ben sıradan insan Sılo Doğan. İnsan psikolojisi nereye gidiyor ya da insanlık nereye gidiyor? Bugün bunu biraz kendi e, görüş ve düşüncem şeklinde size anlatacağım. E, aslında psikolojinin ana temeli Sigmund Freud'la başlıyor. Sigmund Freud ana temeli atıyor. Tabii daha öncelerde vardır. İşte e, devamında günümüze baktığınız zaman tabii Sigmund Freud'a göre çok çok daha ileride, daha çok farklı noktalara varmıştır. Ama e, bazı o şey araştırmaları var ki eğer burada gerçekten o bazı yerler düşünüyorum. Eğer psikoloji bunu çözerse, yani insanı nasıl yetiştireceğini veya nelerin neyse konuda etkisi olacağını tam bir çözüm noktasına giderse belki işte bu kreşlerde ya da e, çocukları yetiştirirken bile artık tek kalıp ya da istedikleri e, raya getirecek bir şeyi oturtturabilirler. Tabii ki de insanlık için pek iyi bir şey değildir. Ama bunun üzerinde e, belki de bir çalışma ben tahmin ediyorum illaki vardır. İşte burası bayağı kötüye gidiyor. Yani psikolojide ana temel insanlardaki şey bu hazsız olayı e, şeyden kaynaklanıyor. Özellikle günümüzdeki gençlerin böyle haz hız peşinde olması, yani haz alayım ve hızlı yaşayayım bir algısı içerisine girmesi en çok ilk başlarda işte devre çağa göre değişiyor. İşte onun için dinler bazen zaman geçtikçe pek işe yaramıyor. Çünkü o modernizasyonu sağlayamıyor, uyum sağlayamıyor. Yani <clears throat> eğer insanın ilk başlangıç döneminde hep ana temel şeye dayanan güç. Yani güç böyle güce sahip olayım. O güç her şeyin üstündeydi. İki temel vardı. Birisi güçtü, birisi de işte e, daha e, beynin üst dopamin etkisi, böyle haz etkisine ulaştığı e, cinsellik olayı vardı. Bu ikisiydi. İşte ilk ta gerilere gidersek, işte çok eskilere gidersek güç her şeyin üstündedir. İşte onun için insanda sürekli şey vardır. Yani güçlü olayım, güç bendedir algısı insanı o bazen de e, dünyanın en doyumsuz canlı noktasına ulaştırmıştır. İşte güç olayına zamanla artık şey ulaştı. Para bir güç ortamını oluşturduğu için üçüncü bir eklem girdi. Yani evet, ana temel şeydi, güçtü. Güçlü olayım, güçlü benim. Bu işte seni en üst şeye ulaştırıyordu psikolojide. Onun haricinde de e, şeyde de artık bu bir haz alıyordun. Yani bir, çünkü sen güçlü olduğun zaman, istediğini başardığın zaman işte bir haz alıyorsun, bir e, şeye ulaşıyorsun, bir doyma bir şeye ulaşıyorsun. İşte bu da seni tatmin ediyor. Aynı şekilde cinsel ilişkide de bu vardı. Yani bu haz alma olayı vardı. Para ve bunların üçüncü bir versiyonu, üçüncü bir şey oldu. Üçüncü bir ekleme oldu. Yani çok eskilerde yokken işte çağ değiştikçe para çıktı. Para çıkınca da artık bu da bir güç haline dönüştü. Altın, işte altından sonra paranın ve dünyada şey olması. Ama günümüzde bunların e, e, iki şeyi de yok edecek bir noktadaki o güç olayına ulaşabilecek bir dördüncü bir şey çıktı. Uyuşturucu. Artık günümüzde çok yaygınlaşmış. Tabii ki insanlık tarihinin utanç verici, kötü, artık uçuk, en berbat bir şeydir. Yani dünya aptal değildir. Boşuna bunu yasaklamıyor. Boşuna uyuşturucu yasak statüye koymuyor. Bu da artık çağımızda dördüncü bir şey olarak, bir eklem olarak insan psikolojisinin ve yaşantısının içerisine girdi. Çünkü dedim ya, eskide işte bunlar vardı. Bunların üçünü şeyine göre konumlandırabilirdin. Bugün sen üç kategori halinde ayırsaydın işte burada güç vardır. Tabii ki ana temel güç olduğu için herkes güç tercih eder. Çünkü güç her şeyin üstündedir. İşte güç te- tercih oldurur. İkincisi de neydi? Bugün e, cinsel ilişki ve karşı partner, yani bu olayı vardı. Bir de para olayı vardı. Şimdi sen güç, para e, ve seksi bir açık konuşmak gerekirse bir yere koyarsan bütün tercihler güçten yana olurdu. Çünkü güç hepsinin de üstündedir. Adam güçlü olduğu zaman işte o paraya da ulaşır, o cinselliğe de ulaşır. Ondan sonra bu iki denklem arasında ana şeyi çıkardığın zaman, para ve cinselliği bir yere koyduğun zaman kim insanlarda değişir. Kim insanlar işte şey tercih eder, parayı tercih eder. Kim insanlar cinselliği tercih eder. Yani kişiden kişiye değişir. Sen eğer denklem aynısıysa kimisi onu tercih eder, kimisi onu tercih eder. Ama denklem içerisinde bugün en son giren bu berbatı uyuşturucu ki bunu sakın yapmayın. Bu sizin sonunuz olur, insanlığınızın sonu olur, ailenizin, yaşantınızın, kültürünüzün, artık aklınıza ne geliyorsa her şeyin sonu olur. Yani en son illettir. En son illettir ki o kadar berbattır. Buraya bulaşanlar artık neredeyse bütün bu üçünün de önüne geçiyorlar. Yani üçünün de önüne geçiyorlar. Bugün sen eğer güç dersen bir madde bağımlısının olan kişiye, diğer insanlara sen tercih koyarsan güç tercih eder. Ama madde bağımlısı bir insan o kadar demek ki beyni çürütülmüş ki o kadar artık o şeyleri kontrol edemiyor. Çünkü bu beyin işte bütün organizasyonu, bütün şeyi sağlayan da beyindir. O beyindir yönlendiriyor. Bu beyin eğer kendi kendini iflasa götürüyorsa, yani intihara kendini götürüyorsa demek ki o beyin her şeyin ana katmanıdır. Her şeyin en üstesindedir. En güçlüsüdür. Her şeyi yapabilir. İşte o beyin artık bu e, madde bağımlıları artık belli bir yerden sonra beyin de çürütüyorlar. Çünkü o da artık işlev görmüyor. Sen burada eğer madde bağımlısı bir kişiye, dedim ya biraz önce anlattım. İşte sen gücü çıkarırsan parayla e, Seksi bir yere koyarsan kimse onu kimse onu tercih eder. Ama madde bağımlısına sen o gücü de eklem koyarsan, bak güç, para, cinsellik. Dördüncüsü en berbatı madde. Madde bağımlısı neyi tercih eder biliyor musun? Bunların hiçbirini tercih etmez. Belki. Neredeyse o anda eğer krize girmişse, zaten krizdeyse o gücü bile tercih etmez. Tek tercih edeceği bu berbat illettir. İşte bu da artık günümüzde insanlığı gittikçe kötü bir noktaya, kötü bir şeye götürüyor. Berbat bir noktaya götürüyor. Bu da gerçekten insanlığı artık çıkmaz. Özellikle gençlere baktığın zaman işte dünya çapında bu üst baronlar para ticaretini vurmaları için, kendi şarantlarını yürütmeleri için, kendi şeylerini yapmaları için artık hiçbir yere acımıyorlar. Ve bu illet almış başını gitmiş. Bu da birçok şeyinde artık insanlığın bitirmesine, yani psikolojideki bu ana temelin neredeyse hepsini çürütmesine götürüyor, götürmektedir. Onun için mümkün olduğu kadar bu illetten uzak durun. Buna bulaşmayın. Bu gerçekten de kötü bir şeydir. Bundan mümkün olduğu kadar kendinizi koruyun. Eğer psikolojinizi, insanlığınızı, kişiliğinizi bitirmek istemiyorsanız. Kendinize iyi bakın. Benim anlatacaklarım bu kadar. Size iyi seyirler dilerim.